Şimdi paralel kenarı tanıyalım bakalım. Paralel kenarımız neymiş? Paralel kenar. Adı üstünde şurada paralel kenarı oluşturalım. Paralel kenar nasıl oluşturulur? Nasıl bir şekildir? Şöyle yapalım. Mesela ikişer ikişer kenarlar birbirlerine paraleldir. Şuradan bu paralel. Bunun paraleli bu. Tamam mı? Şimdi buradan da bir tane böyle çizdiğimiz zaman bunun paraleli de bu taraf oluyor. Tamam mı? Dört tane köşesi var. Nasıl yani? Bakın dört tane köşesi var. Zaten dört tane köşe olmadan dörtgen oluşması mümkün değil. Dört tane de kenarı var. Kenarlarını gördüğünüz çizdik. Karşılıklı kenar ve paralel ve eşit uzunluktadır. Yani şurası diyelim atıyorum on santimetre ise burası da on santimetre. Burası yirmi ise burası da yirmidir. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit ve birbirlerine paralel. İki tane köşegeni var. Köşegeni çizelim şimdi. Köşegeni nasıl çiziyorduk? Bakın mesela buradan şimdi köşegen çizmek istesem. Buraya çizersem kenar oluyordu. Buraya çizersem kenar oluyordu. Ama buraya çizersem köşegen oluyordu. Birinci köşegeni bu. Buradan da bir tane çizeyim. Şuradan buraya çizersem kenar, buraya çizersem kenar ama buraya çizersem köşegen oluyor. Gördüğünüz gibi iki tane köşegenimiz var. Şimdi köşegenler ne yapıyor? Köşegenlerin bir özelliği daha var. Köşegenler kendi içinde ikiye bölünüyor. Yani mesela şurası diyelim on santim, beş santimetre ise şurası da beş santim oluyor. Şurası dört ise burası da dört. Yani şu kadar dört ise bu kadar da dört oluyor. Bu kadar beş ise bu kadar da beş oluyor. Tamam mı? Bu şekilde. Evet. Şimdi peki e, paralel kenarda açı, açı nasıl oluyor? Bir de onu inceleyelim. Şimdi paralel kenarda açı nasıl oluyor? Onu şöyle bir silelim. Evet, buradan paralel kenar elde etmek çok zor. Şuradan yeniden kendimiz bir paralel kenar oluşturalım. Paralel kenar oluşturalım. Ondan sonra biraz da açılarla ilgili konuşalım. Evet. Aslında bunu biraz konuşmuştuk. Nerede? İki paralel doğru ve bir kesen ne yaptığı açılarda aslında bunu biliyorduk. Mesela bu ne kuralıydı? U kuralıydı değil mi? Bak U. Öyle değil mi? U kuralında neydi? U kuralında ne yapıyorduk biz U kuralında? U kuralında.
Hocam e,
Efendim.
köşeli neydi ya?
U kuralında şöyle bir şey yapıyorduk. Şu ikisinin toplamı yüz sekseni veriyordu değil mi? Öyle değil miydi? Çünkü niye? Şurası altmış derece olursa şunu ben şu kenarı getirip eğer buraya koyarsam ya da şunu biraz daha şöyle uzatırsam Şöyle uzatırsam ne oluyor? Bakın aynı yöndeş açı oluyor. Burası da aynı altmış oluyor. Şurası da altmış derece oluyor. İkisinin toplamı yüz yirmi derece olması lazım. yüz seksen derece olması lazım. O zaman biri altmış ise diğeri yüz yirmi oluyor. Tamam, ne güzel. Peki şimdi bu kadar, burası tamam. Peki bu açıları ne yapacağız şimdi? Bir açıyı verdim ama diğerlerini nasıl bulacağız? Bakın bunu biraz daha uzatalım. Şöyle uzatalım. Şunu ben şu doğru boyunca şunu şöyle ötelersem, yani buraya getirirsem, aha ne oldu? Bu açıyla bu açı aynı oldu ya. Şurası aynı oldu. Bakın aynı oldu. E o zaman burası da yüz seksen olması için burası da yüz yirmi olur. Tamam, yüz yirmi ise bunu da buraya taşırsam bu da yüz yirmi yöndeş açıdan. Burası ne oluyor? altmış oluyor. Aa neler çıktı neler. Bakın neler çıktı neler. Şimdi gördünüz mü? Bakın buradan bir sonuca varalım. Bakın burası altmış, onun karşısı da altmış çıktı. Burası yüz yirmi, onun karşısı da yüz yirmi çıktı. Hmm. Yani burada iki paralel doğrunun bir kesenle yaptığı açılarla ilgili aslında anlatmıştık. Buradan U kuralı, Z kuralı çıkartmıştık. Bir sürü kuralımız vardı. Bunlardan faydalanarak ne yaptık? Bunu hallettik. Bütün her şeyi, bütün açı bulmayı burada hallettik. Mesela burada Z kuralı var mı? Bakalım Z var mı burada? Var mesela. Bakın burada gördünüz mü Z'yi? Hop, hop. Z kuralımız neydi? Bak bununla bu eşit çıktı. altmış çıktı, gördünüz mü? U kuralı neydi mesela? U kuralı var burada. Gördünüz mü? Bakın U. Bir sürü U var burada ama şu ikisinin toplamı yüz seksen oluyordu. Oldu. Evet. Paralel kenarla ilgili bu. İç açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Evet. İç açılar her zaman üç yüz altmış yapıyor. Bakın toplayın bunu. üç yüz altmış. Ya da ne yapıyor? İki tane üçgen oluşturduğumuz için iki tane üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kaç yapıyor? üç yüz altmış. Tamam. Dış açıların ölçüleri de üç yüz altmış. İç açılar da böyle. Karşılıklı olan çapraz açılar, yani karşılıklı açılar eşit. Hepsini söyledik. Hepsini söyledik. Bak ardışık olan. Ardışık olanlar hep yüz seksen oluyor. Bakın bunlar ardışık yüz seksen. Topluyorsunuz yüz seksen. Bak topluyorsunuz yüz seksen. Topluyorsunuz yüz seksen. Topluyorsunuz yüz seksen. Döngü gibi oldu. Karşılıklı olan açıların hepsinin toplamı yüz seksen derece yapar. Anlaşıldı mı? Paralel kenar bu kadar çocuklar. Paralel kenarla ilgili söyleyeceğimiz bu kadar. Daha fazla bir şey söylemeye gerek var mı? Bakın burada bunun nasıl olduğunu tek tek anlattım. Şimdi siz çalışırken nasıl çalışacaksınız? Paralel kenarı çizeceksiniz böyle. Bu açı buydu. Bu hangi kural aklınızda kaldı? Bakalım yapabilecek misiniz? Evet. Buradan ne yapacaksınız? Kendiniz bir şeyler oluşturacaksınız. Bununla ilgili bir tane de soru çözelim.
Evet. Mesela şekilde diyor A B C'de paralel kenardır. Buna göre D F A. D F A şurasını soruyor. Bu kaç derecedir diyor. Şimdi bakalım. Az önce gördünüz. Bakın burası seksen ise şurada seksen olmalı. Doğru mu? Şurada seksen olmalı. Ama seksen olmamış. Ya da burası seksen ise burası yüz olmalı. Değil mi? Ardışık. Çeşitli yollardan çözebiliriz ama ben bir tanesinden çözeceğim. Şimdi burada üçgen oluştu. Bakın burada bir tane üçgen var. Bu üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı ne yapacak? yüz seksen olacak. yüz artı yirmi dört artı soru işareti eşittir yüz seksen olmalı. He, şurasının toplamı yüz yirmi dört. yüz yirmi dörde ne eklemeliyim ki yüz seksen olsun? yüz seksenden yirmi dördü çıkart, yüz yirmi dördü çıkartırsak onu bulabiliriz. ondan dört çıkarsa altı, burası yedi, beş, sıfır, elli altı.
elli altı.
Evet, demek ki buradaki ne olacak? elli altı derece olacak. Doğru cevabımız burada elli altı olacak. Tamam mı? Buradaki paralel kenarla ilgili sorularımız, bir dahaki derste paralel kenarla ilgili sorularımıza